Merhaba arkadaşlar benim adım Mete Kayataş ve ka- kuzenimle kardeşim.
Bugün
Ben yapacağım ben yapacağım
Bugün sizi
hangi FNAF 3 karakterisin diye bir FNAF te- karakter testi var.
lütfen.
önceki iki defadan anlayabilirsiniz.
Berat versene bir.
Bugün kuzenim Yağmur'la birlikte yapacağız. Bugün hadi bakalım Yağmur sen yap.
Başas Yağmur.
Nasıl bir o ne lan?
Jimpastre.
Saldırırsın.
Jimpastre.
Bir yerde saklanırım beni görüldüğü an atlarım.
Jump scare diyor.
Bilmem.
Ne renk bir kostüm olursun bilmem kanlı mor. Nasıl bir ani animatronik olmak istersin?
Animatronik olmak istersin.
Ben olmam ama başkalarını yaparım.
İsterdim.
Kukla olmak daha iyi zaten. Hı. Vücuduna ne güzelsin? Ağlayan bir çocuk, balon sevgisi bir insan, kemik, skeleton, tahta yediğim pizzalar. Karşına tavuk çıka- çıksa ne yapardın? Acaba bana ne kadar benziyor diye bakardım. Bir öpücük kadar göz kırpardım. Bir şey demeden geldim. Ona balon veririm. Onu fark... Tek amacım güvenlik görevlisi selam verir geçerdim. Acaba hangisiyim arkadaşlar?
Aa benim çizim.
Phantom Foxy.
Sen de Foxy gibi yalnızsın ama ve yalnızsın ve atlamak konusunda uzmansın. He bende de Phantom Foxy çıktı.
Çak o zaman.
Ben bir daha diyeceğim arkadaş.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Aleykümselam görüşürüz. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bu arada like atmayı unutmayın.
Baba baba baba. Sana bir şey söyleyeceğim.